Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi. Genel yapısını, karakterlerini, güçlü ve zayıf yönlerini, toplumsal etkilerini ve Türk dizi sektörü içerisindeki yerini değerlendiren bir analiz yaparım. Seyrettik, herkes seyretti ve hala herkes seyretmeye devam ediyor. Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Mafya mı, aile mi, devlet mi? Merhaba sevgili dizi severler. Bugün Türk televizyon tarihinin son dönemlerine damga vurmuş, hem uzun soluklu yapısıyla hem de güçlü oyuncu kadrosuyla adında sıkça söz ettirmiş bir diziyi masaya yatırıyoruz. Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Namı diğer EDHO. Bu videoda dizinin temalarını, karakter derinliğini, senaryo yapısını ve izleyiciyi üzerindeki etkilerini de ele alacağız. Aynı zamanda bazı yapısal eleştirileri de dizinin güçlü ve zayıf yönlerini irdeleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Genel bakış, efsane mi, tekrar mı? 2015 yılında TV ekranlarında başlayan ve 6 sezon boyunca devam eden dizi, özellikle ilk sezonlarda büyük bir ilgiyle izlendi. Oktay Kaynarca'nın canlandırdığı Hızır Çakırbeyli karakteri kısa sürede bir televizyon ikonuna dönüştü. Dizi ilk bakışta bir mafya hikayesi gibi görünse de alt metinlerde devlet, aile, ihanet ve sadakat gibi birçok temayı da işliyor. Fakat bu çok katmanlı yapının zaman zaman diziye faydalarından çok zarar verdiğini de söylemek mümkün. Hikaye yapısı ve tempo sorunu olarak EDHO temel hikayesi bir mafya lideri olan Hızır'ın ailesi, düşmanları, devlet bağlantıları ve iç çatışmaları üzerine kurulu. Ancak dizideki en büyük problemlerden biri hikaye temposunun sürekli inişli çıkışlı olması. Bu, bazı bölümlerde nefes kesen olay örgüsüyle izleyiciyi ekrana kilitleyen dizi, bazı bölümlerde ise neredeyse bir saat süren masa konuşmalarıyla sıkıcı hale geliyor. Bu da seyir zevkini baltalayan ciddi bir dengesizlik yaratıyor. Ayrıca dizideki olayların çözülme süreci sıklıkla erteleniyor. Bir karakterin ihanetinin ortaya çıkması ya da bir düşmanın saf dışı bırakılması bazen onlarca bölüm sürüyor. Bu da izleyiciye zaman dolduruluyor hissi veriyor. Karakterler olarak derinlik mi, tekrara düşüş mü? Hızır Çakırbeyli her yönüyle baba karakteri olarak kurgulanmış, onurlu, ailesine düşkün, devlette çalışan ama kendi kurallarını koyan biri. Ancak bu karakter zamanla aşırı yüceltilmiş bir hale geliyor. Eleştirmenler tarafından dokunulmaz, süper kahraman gibi yazılması karakterin gerçeklikten uzaklaşmasına neden oldu.
Yan karakterlerde ise çok ilginç isimler aldı. Tipi, Elias, Alparslan, Davut Bey gibi karakterler kısa sürede fenomen haline geldi. Ama yine burada bir problem ortaya çıkıyor. Karakterlerin çoğu belirli kalıplar içinde sıkışıyor ve gerçek bir dönüşüm yaşamıyorlar. Yani başta nasıllarsa dizinin sonuna kadar öyle kalıyorlar. Aile teması ve kadın karakterler olarak EDHO'nun belki de en çok eleştirilmesi gereken noktalardan biri kadın karakterlere bakışı. Dizide kadınlar çoğunlukla ya evde oturan, her şeye katlanan anneler ya da entrika çeviren tehlikeli kadınlar olarak resmediliyor. Meryem, Ceylan, Bahar gibi karakterler her ne kadar güçlü kadın imajı çizmeye çalışsa da çoğu zaman sadece Hızır'ın etrafında şekillenen yan figürler olarak kalıyorlar. Oysa ki bu kadar güçlü erkek karakterlerin yanında aynı oranda güçlü karakterlerle kadınlar ihtiyaç var. Ne yazık ki senaryo bu dengeyi sağlayamıyor. Devlet ve mafya ilişkisi eleştiri mi, yüceltme mi? Dizide. EDHO'yu sıradan bir mafya dizisinden ayıran en temel unsur devlet bağlantıları. Dizi mafya ile devlet arasındaki gri alanı konu alarak çok tartışmalı bir alanı işliyor. Ancak burada da bir sorun var. Dizi bu ilişkileri eleştirmek yerine çoğu zaman yüceltmeyi tercih ediyor. Hızır'ın devlete hizmet eden mafya konumu izleyiciye bazı tehlikeli mesajlar verebiliyor. Hukukun üstünlüğü ya da adaletin tarafsızlığı yerine bireysel sadakat ve kahramanlık ön plana çıkıyor. Bu durum özellikle genç izleyici kitlesi üzerinde yanıltıcı rol modellerin doğmasına neden olabilir. Teknik başarılar ve oyunculuk performansı olarak gelelim dizinin güçlü yanlarına. Görüntü yönetmenliği, mekan seçimlerine ve kostüm tasarımları oldukça başarılı. Özellikle ilk sezonlarda İstanbul'un karanlık ve gizemli atmosferi çok iyi yansıtılmış. Oyunculuk tarafında ise Oktay Kaynarca, Turgay Tanülkü, Tarık Ünlüoğlu gibi usta isimler performanslarını takdire şayan. Karakterlere hayat veren oyuncular senaryonun eksiklerini zaman zaman performanslarıyla örtmeyi başarıyor. Ancak dizinin ilerleyen sezonlarında senaryo ekibinde yaşanan değişiklikler ve bazı oyuncuların ayrılması kaliteyi aşağı çekiyor. İzleyici etkisi ve popülerlik var mıydı? EDHO yayınlandığı dönemlerde reyting rekorları kırdı. Özellikle Anadolu'da ve erkek izleyici kitlesi arasında ciddi bir popülarite kazandı. Çünkü dizi erkeklik, güç, sadakat, aile gibi temaları geleneksel bir dille işliyor. Ancak bu popülerlik her zaman kaliteyle paralel ilerlemedi. Yüksek izlenme oranları diziyi ayakta tuttu ama içerik kalitesi dalgalandığı birçok dönem yaşandı.
Gerçeklik bitti mi? EDHO'nun ani bir kararla yayından kaldırılması dizinin hayranları için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Ancak bu final bir anlamda dizinin bir doğal sonuydu. Çünkü hikaye zaten uzun süredir kendine tekrar ediyordu. Yani film tekrar ediyordu kendini ve yeni bir soluk getirmek giderek zorlaşıyordu. Sonuç olarak efsanevi tartışmalı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz Türk dizi tarihinde adını yazdırmış bir yapıdır. Ancak bu başarı yalnızca uzun süre ekranda kalmasıyla ölçülmemelidir. Dizi güçlü karakterler ve dramatik sahnelerle öne çıkarken senaryo tekrarları, cinsiyetçi bakış açıları ve politik mesajlardaki belirsizlikler de eleştirilebilir. Eğer siz de bu diziyi izlediyseniz yorumlara düşüncelerinizi bırakın. Siz Hızır Çakırbeyli ve kahramanı mıydınız yoksa sadece sistemin bir parçası mı? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni analiz videolarda görüşmek üzere.